Merhaba Bodrum Gündem. Ee, son grup toplantısından sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin alınan kararla ilgili ilçe başkanı Sayın Tuna Aşın'la küçük bir e, röportaj gerçekleştirecektik. İlçe binasına geldim. Ee, Uğur abi rica etsem şu masayı bir çevirebilir misin? İlçe binasında beni şahane bir sürpriz karşıladı. Bodrum'u yönetmeye talip olan başkan aday adaylarımız bugün ilçe binasında özel bir toplantı için bir arada. Bunu da ilk gösteren biz olduk. Ya açıkçası mutluyum Bodrum Gündem olarak. Şimdi e, Sayın Tuna Aşın kolay gelsin. Çok kıymetli misafirleriniz var.
Sağ olun, hoş geldiniz siz de.
İlk soruyu soralım, niye buradalar? Sonra sizin <laughs> sonraki sorulara geçeceğim. Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediye başkanı aday adayı bütün arkadaşlarımızı, Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediye başkanı aday adayı bütün arkadaşlarımızı bir toplantı yapmak ve önümüzdeki süreci değerlendirmek için bir araya getirdik.
Kamera sizde. Şöyle kameraya rica edeceğim. Buyurun.
Kendileriyle detaylı e, önümüzdeki yerel seçim sürecini konuşacağız ve e, aday olacak arkadaşın e, aday adayları olarak e, önünü açabilecek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünü açacak, oy oranlarımızı yukarıya çıkaracak kadroyla önümüzdeki yerel seçim planını yapacağız.
Buyurun kameraya lütfen. Peki e, merkezden size e, farklı bir seçeneğiniz var mı diye bir karar gönderdiler. E, yoklamayla ilgili, ön seçimle ilgili üç seçenek gönderdi.
Hayır, doğru değil o.
Nedir? O, o yazı nedir? O yazının bir bize açılımını yapar mısınız?
O yazının aslı altı yüz elli dokuz seçim bölgesinde, e, bunların birçoğu daha önce bizim e, bizde olmayan Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinde il ve il ve ilçe örgütlerine e, seçme yetkisi bıraktılar.
Şöyle gelin size rahat konuşun. Buyurun.
Yani isterlerse ön seçim, isterlerse il ilçe başkanlıklarının temayül yoklaması, onlara öyle bir yetki bırakıldı. Biz bu altı yüz elli dokuz seçim bölgesinin içerisinde değiliz.
Bodrum bunlara dahil değil mi?
Değil. Muğla'da, Bodrum'da bunlara dahil değil.
Nasıl bir yol alacağınızla ilgili bir e, karar var mı ya da yöntem var mı?
Şu anda genel şu anda genel merkezden üç kişilik bir komisyon geldi. Muğla'yı dolaşıyorlar. Onlar bir ön araştırma yapıp ona göre görüş genel merkeze bildirecekler. Daha önce de ben size söyledim. Bizim e, anayasamız, tüzüğümüz, parti meclisimizde anayasa mahkememiz.
Evet, yol haritamız.
Onların aldığı karar doğrultusunda iller ve ilçeler hareket etmek zorunda. E, buradaki bütün arkadaşlar da e, bağımsız olmadıkları için, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında oldukları için Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği karara uymak zorunda kalacaklar. Biz de dahil.
Peki bu kıymetli misafirlerinizle ilgili Bodrum Gündem'e özel bir açıklama yapacak mısınız yoksa?
Vallahi gördüğünüz gibi hepsi birbirinden değerli belediye başkan aday adayları. yirmi beş kişi. Ee, şunu daha önce de size söyledim. Eğer bir yerde bu kadar çok yoğunluk varsa orası cazibe merkezidir. Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum seçimlerinde her zaman için bir e, boy öndedir. Ve biz bunu buradaki değerli arkadaşlarla daha da ileriye ve ilçe örgütümüzle beraber daha da ileriye götüreceğiz. Daha önce iddialarımı söyledim ben zaten size.
Doğru.
Ben bu dönem masayı, toplantı masamızı uzattık. Ee, şu an bu toplantı masası yirmi iki meclis üyesi alıyor. Biz önümüzdeki dönem yirmi dört meclis üyesiyle burada yapacağız toplantılarımızı. Ve yüzde ellinin üzerinde oyla hangi arkadaşım gelecekse o arkadaşımla yüzde ellinin üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını devam ettireceğiz.
Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Adaleti bozmamak için aday adaylarından herhangi biriyle özel bir demeç almayacağım. Ama hepsine Kapımız açık, kameralarımız açık. Kim ne söylemek isterse buradan da her birine tekrar beyan etmiş olalım. Bodrum Gündem olarak her birinizin söyleyeceği söz için biz buradayız. Başkanım kolay gelsin.
Bir şeyin, bir şeyin yalnız altını çizelim.
Buyurun.
Diğer basın emekçi arkadaşlar bize bu konuyla ilgili tepki vermesin.
Evet.
Çünkü biz kimseyi davet etmedik.
Ben de davet üzerine gelmedim.
Çiçek Hanım.
Tamamen bu alınan kararla ilgili bir küçük beyan almaya gelmiştim. Vallahi mutluyum. Benim şansım diyorum. Ne diyeyim? Sevgili e, Uğur Özyurt, e, Uğur abi ben onu bir alayım. Şey, kapatmayın, kapatmayın şöyle çünkü bazılarını gösterdik, bazılarını göstermedik aday adaylarımızın. Özellikle kamerayı şöyle çevirebilirsem. Evet. Şöyle bu güzel ekranı herkesle de böyle paylaşmış olalım. Çünkü özellikle bazı aday aday isimlerinin kamuda bilinmediği, kim olduğu ile ilgili ciddi sorular var. Biz şöyle bir fotoğraf olarak gösterelim. Sonrası ile ilgili mi? Sonrasını da izleyip göreceksiniz. Kıymetli bir fotoğrafı sanıyorum ki ilçe binasında çektiklerinde basında paylaşacaklardır diyorum. Ben şimdilik dışarıya çıkıyorum ve çok teşekkür ediyorum ayrıca ilçe yönetimine. Şöyle kameramızı çevireyim, size anlatmaya devam edeyim. Evet. Valla e, haber atlatmak mı diyorsunuz? Çok güzel oldu, çok denk geldi. E, parti meclisinde, grup toplantısında alınan kararlarla ilgili ilçe başkanına biz bir merhaba demiştik. E, hani ne oluyor bu alınan kararlara, Bodrum dahil mi, Muğla dahil mi, buralarda ne olacak, ne bitecek? Hepimiz merak ediyoruz. Bununla ilgili bir iki soru yöneltmeye geldiğimde Bodrum'u yönetmeye talip olan isimler şu an içeride bir görüşme halindeler. Yol haritalarını belirleyecekler. Sonuçta söylemleri, yapacakları, görüşeceği kişiler, insanlar hepimizi etkileyen, hepimizin ilerideki yaşamına dokunacak olan kişi ve karakterler. Bu anlamda çok özel bir toplantı, çok da kıymetli bir toplantı aslında sorarsanız. Buradan ne karar çıkacak, onunla ilgili bizler bilgi alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Onu da yaşanan süreçte göreceğiz. Şimdi önemli bir iki bir şey daha hemen altını çizelim. Şunu bir e, tripodumu şuraya koyayım müsaadenizle. Biraz sarsıntı olacak ama artık kusuruma bakmayın diyeceğim. Hı. Şöyle, evet. Şimdi şöyle bir sıkıntı, sıkıntı demeyelim, şöyle bir farklılık oldu diyelim. Osman Gürün biliyorsun Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı ne dedi geçtiğimiz haftalarda? Ben aday değilim dedi. yirmi beş yılın sonunda artık ben kenara çekileceğim ve diğer arkadaşlara Yol açıyorum dedi kısaca aslında. Bunu söyledikten sonra da Salı günü grup toplantısına gitti. Grup toplantısına giderken de yanında götürdükleri bu defa konuşma konusu oldu. Yeni il başkanı Zeki Balcı yerine kendi zamanda desteklediği söylenen e, adayla beraber yanında e, Menteşe Belediye Başkanı'yla ve Fethiye Belediye Başkanı'yla gittiği zaman grup toplantısına o da büyük ses getirdi. Niye onlar, niye bir başkası değil? E, sonra e, genel e, başkanları çok inanılmaz e, övgü dolu cümlelerle kendisinden bahsetti, methetti grup toplantısında hem de. Biz hani e, görevlerinden dolayı, yaptığı hizmetlerden dolayı bir teşekkür konuşması olarak düşünürken bir anda danışman oluverdi Osman Gürün. Şimdi Osman Gürün'ün danışman olması aslında içerideki ekipten bazılarını çok, e, aslında hepsini ilgilendiriyor da bazılarını özellikle ilgilendiriyor. Çünkü geçmiş zamanda Osman Gürün'e çok ters düşen var aralarında. Ama Osman Gürün Muğla'yı etki eder mi? Bodrum seçimlerine etki eder mi? E, belli bir mekanizma var mı? Çalıştırır mı? Ne olur ne biter? Vallahi C H P e, sürprizlere gibi sürprizlerden birini biraz önce ben yaşadım. Geldim demeç almaya. İçeride birkaç tanesi hariç. Umman Yurt'u görmedim, onu söyleyeyim. Ee, başka kimi görmedim? Birol İnan'ı da görmedim. Ama bunun yanında kimi gördüm? Ee, Deniz Bey'i gördüm. Daha önce zabıta müdürüydü Deniz Özyıldız. Hemen yanında da Ahmet Aras vardı. E, ikisi de biliyorsunuz önümüzdeki süreçte aday adayı. E, değişik bir resimdi içerideki. Ben yorumlamayayım. O resmi sizler yorumlayın, olur mu? Güzel bir habere imza attığımızı düşünüyoruz. Bodrum Gündem olarak takipte kalın. Hoşça kalın.